Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz hepiniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan ES oynuyoruz. Lan ne mikrofonmuş bu. Evet arkadaşlar, şimdi bu mikrofonu yüzünden var hiçbir şey yapamıyorum. Dur, nereye koysam bu mikrofonu? Dur şuraya koyayım. Ha. Evet şimdi. Arkadaşlar, başlamadan önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başlıyoruz. Şimdi nerede kalmıştık? 7 tane şey topladık, para şey topladık, torba topladık. Oğlum çok korkuyorum, yemin ederim lan. Tamam, altta çok güzel. Burada. Oh, kaç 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 kaç. Kaç, gördü bizi, kaç. Kaç. Işık hızında gittik. Hop. Nerede? Dur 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 dur. Dur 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 dur. Nerede oğlum? Aha geliyor, sıçtık. 35 dakika. Arkadaşlar bu niye ikide bir böyle hi diye bağırıyor? Çünkü onun özelliği öyle. Şimdi nerede kalmıştık? Topladık mı acaba, bir bakalım. Evet arkadaşlar, o yüzden biraz hasta olduğum için yani biraz öksürüyorum. Çünkü okulda dondurma yedim. Şimdi geldi mi bakalım. Tamam. Oo, arkadan geliyor, gördüm onu, yandan gördüm. Bak geliyor. Nerede o? Değil mi? Böyle maymun. Ata ağzı böyle. Böyle. Kaç ya, kaç kaç. Bundan bir bok olmaz ama. Oğlum karakter de niye ikide bir böyle yapıyor ya? O muydu lan o? Sanki onu gördüm. Bir dakika. Şimdi gelmiştir. En üstte. Şimdi şurada bir tane daha var.
Al. Çok güzel. Şaka şaka. Bir dakika. Oğlum niye titriyor lan? Ananı.
Yemin ediyorum. Komutanım dışarıdan aldılar. Askere yazmıyordu vallahi. Kemal. Emredersiniz komutanım. Nerede lan senin asker? Ha? Nerede?
Lan kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Al bunu da. Al bunu da. Kaç, sıçtık. Kaç. Kaç.
Ulan ne böyle komutanıymış buna be? Albay bile kaç kere aradı geldi mi diye. Sanki general gelecek.
Hop geldik. Şimdi bir tane daha kaldım. Oğlum inşallah bitiririm lan. 14 tane kaldı. Biraz az kaldı.
Arabayı kastettim ben. Benim hiç komutanım öyle şeyler.
Tamam, en üste çıkıyor. Gitti.
Çalışıyoruz komutanım, böyle keyfimize gitmiyoruz herhalde. İşimiz var yani. Ha bak sen.
Çok güzel. <coughs> Ya. Oğlum bir rahat vermedi ya vallahi. Orada mı? Allah cezanı vermesi. Kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum fena koşuyor lan böyle. Hızlı geliyor ha. Oğlum altıma sıçarım. Bak arkadaşlar, misal ben orada olsaydım altıma sıçardım evvelallah. Bu ne lan? Aa. Aa, fare. Oğlum 40 saniye şey. Oh. Şey. What the fuck?
Komutanım, albayımız sizi yemeğe bekliyor. Sizi almam için beni gönderdi.
Oo, buradan alıyoruz.
Gidelim bakalım albayın yanına. Emredersiniz komutanım.
Gitti galiba. Çünkü 4 tane gözümüz kaldı. Lan. Ne?
Gel.
Oğlum aşağı iniyor ya.
Gelsin. Emredersiniz komutanım. Komutanım. Üsteğmen Levent, emret komutanım. Hoş geldin Levent Üsteğmen.
Oğlum hiçbir rahat yok ya.
Tanıştırayım kızım.
Şaka şaka. Nerede? Oğlum nerede? Arkadaş fena geliyor ha. Baksana. Böyle hakikaten. Dur. Kaçmamız lazım. Oğlum bunda bir şey korkmanıza gerek yok yani ya. O kadar klasik bir oyun. Yani bu oyunu bitirebilirim. Baksana 17 tane kalmış. Az kalmış. Yani arkadaşlar korkmanıza gerek yok. Sadece bu oyun hem aksiyon yaşayabilirsiniz. Ben bu oyunu birkaç kez oynadım. Birkaç yıl önce oynadım. Bak diyor ki henüz ayrılamam daha fazla falan filan her ne boksa. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Uy. <laughs> Ne oldu lan? Boklu götlü şabali. Sümüklü Naci. Oğlum hakikaten nereden geliyor lan bu? Bir dakika. Şu oldum. Aga çok fena oldum ha. 5. Çok güzel. Uy çok güzel lan. Uy topla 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 topla. Plak. Biraz, biraz şey dinleyelim şarkı. Dur lan takalım ne diyor?
Yok komutanım. Ya olsa ne güzel olurdu şimdi ha. Kıspaka kıspaka kıspaka. Neyse idare edeceğiz artık. Hadi arkadaşlar hadi kalkın. Kalkın hadi. Hadi ya. Uşaklar hadi. Hadi uşaklar hadi kalkın kalkın kalkın. Alo kalkın. Kalk şey geldi kalkın hadi.
Aga ama plak çok güzel.
Ben son seferinde inmedim arkadaşlar.
Of. Dur bir dakika. Oğlum boynum ağrıdı ya. Of. Of. Ha çok güzel. Dur sesim geliyordur inşallah. Şimdi amacımız bunu bitirmek. Oo çok az kalmış. En altta galiba. Aynen öyle. En altta. En altta değilmiş pardon. Ortanca altta. Of.
Sus lan sus. Rezil herif manyak.
Biz yanlış yere geldik.
Lan. Lan ne oluyor? Oha sıçtık. Aşağı kata yürüyor. Oğlum. Lan aynı yere geldik. Açalım ışığı. Ananı. Of. Bunu bulacaktık zaten. Lan. Oğlum. Çıkışı bul kaç. Of, korkudan karnım ağrı geldi ya. Yemin ederim bak karnım ağrıyor. Hadi inşallah gelmez de. Oğlum. Ya. Dövesim geliyor buna. Aha gel. Kaç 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 kaç. Diğer tarafta, diğer tarafta. Of, karnım ağrı geldi. Ananı. Arkadaşlar ben birazdan geliyorum, bekleyin.